Evet, ilk kekimizi bir araya getirme denemesinde sizleri de şahit olarak yazdık. beş katlı gökkuşağı keki yapıyoruz. Arasına az krema koymaya çalışıyorum. Çünkü e, gökkuşağının arasında çok fazla beyazlık olsun istemiyorum. Ama bunun birbirini tutması için de arasına bir miktar krema koymak zorundayım. E, kremamız neyden yapıldı? Tereyağı, krem peynirden yapılmış bir krema. Keklerim biraz dışarıda buzluktan çıktıktan sonra bekledi. Ama hala soğuk oldukları için kremayı hızlıca donduruyorlar. Böyle giderse bu krema bana yetmeyecek. Mavi. Bu renk aslında mavi ama kek sarı olduğu zaman istediğiniz gibi renk veremiyorsunuz. O kendi istediği renk oluyor. Üçüncü rengimiz yeşil. Bir keki iç kremalarını koyduktan sonra dışına yabancıların crumb coat, kırıntı mantosu dedikleri bir tabaka sürülür. Bunun neden olduğunu birazdan size göstereceğim. Kremaya şöyle buluşup renk verebiliyorlar. O yüzden son tabakanızın bu kırıntı renkleriyle kaplanmaması için ilk önce bir tabaka kırıntı mantosu sürdükten sonra bir süre dolapta bekletip ondan sonra dış tabakasını yapmak öneriliyor. Kırmızı rengimizi de koyduk. Olabildiğince ince bir tabaka halinde sürmeye çalışıyorum. Amacım kekleri birbirine yapıştırmak. Çünkü beş kat kekin birbirinin üzerinden kayarak yere düşmesini de hiç istemiyorum. Son rengimiz de sarı.
Şu anda burada iki yüz elli gram krem peynir, yüz elli grama yakın tereyağı ve yarım kiloya yakın da, e, pudra şekeri var. Ve gördüğünüz gibi pastanın üzerinde hiç gizleyici bir tabaka oluşturmayı başaramadık bu kadar kremayla. En az bu kadar daha krema, yani yaklaşık bir kilo pudra şekeri bu kaplama için gidecek. Bir daha pasta yerken iki kere düşünün. Bu kadar.